Sırt çantamızın kendi kumaşından sapları için 120 santim uzunluğunda 10 santim eninde kumaşımı kestim. İki yandan ortaya katladım ve ütü bastım. Sonra bir daha katladım ve bir daha ütü bastım. Ütü basınca dikişimiz çok kolaylaşıyor. Mutlaka her adımda ütü basmak çok önemli. Sonra saplarımın iğneliyorum. Niye iğneliyorum? Dikerken bunlar kaymasın, yamuk yumuk olmasın diye. İğnemi bitirdikten sonra dikiyorum. Diktiğim sapların orta kısmından sağa 10, sola 10 santim işaretledim. İğneyle yaptım ben bu işareti ve çapraz bir şekilde geçiriyorum. Buradaki halkam benim çantamın askısı olacak. O yüzden bunun kaymaması için iğnelemek çok önemli. Bunu güzelce ortada olduğunu emin oldum. İğnemi tutturdum. Tutturamadım. <clears throat> Evet, iğnem yamuldu. Bir daha batırıyorum. Emin olmak istiyorum düzgünce buraya tutturulduğundan. Dikerken bunların kaymaması çok önemli çünkü. Evet, şimdi oldu. Bakıyorum. Boyları eşit mi? Boylar da eşit. Saplarım hazır.